Cennete girmek isteyen tesbih namazına devam etsin. Belalarının kalkmasını, başından açılmasını isteyen tesbih namazı kılsın.
Yağmur yağdıran Allah hocam.
Dünya ve ahiret tesbih namazından daha faziletli nafilelerde bir amel yok. Nafilelerde.
Subhanallah.
Ve nafile namazlarda en sıhhatli hadis-i şerifler sahip olan tesbih namazıdır diyor.
Subhanallah. Bak bak.
Ulema ittifak etmiş. Bir de bunu sebbahalerle kılarsan, anladın mı? E Kur'an-ı Kerim'in içinde bir ayet var, bin ayetten hayırlı diyor. Zaten kendilerini toplasan kaç yüz ayet ediyor. Zaten bir gecede yüz ayet okusa, değil mi? O hadisi bir bulsana. Kütübe minel mukantarin. Kütübe minel mukantarin diyor.
Tut.
Bir gecede mesela işte şu kadar ayet okursa şu sevap alır, şu kadar ayet okursa şu sevap, şu kadar ayet okursa şu sevap.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Subhansın Allah.
Böyle bir hadis-i şerif var. dört beş maddeli gidiyor.
Subhansın Allah.
Bu hadis-i şerifte sevapları söylüyor.
Yağmur yağdıran.
Şimdi bu tesbih namazının
Göklerden